Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve çok pratik ve çok az malzemeyle bir sandviç ekmeği yapacağız. Yapımı oldukça basit, hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle şöyle malzemeleri göstereyim. 500 gram unumuz var. Bir paket kuru maya kullanacağız. 200 milim su, yarım su bardağı kadar süt, çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı veya normal sıvı yağ, 2 çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı da şekerimiz var. Şimdi hemen tarifin yapımına geçiyorum. Öncelikle 500 gram unumu kabımın içerisine döküyorum. Daha sonra bir paket kuru mayamı ekliyorum. Bunu da unumun üzerine döküyorum. 2 yemek kaşığı toz şekerimi de ekliyorum. Ve 2 çay kaşığı tuzumu da içerisine ekliyorum. Önce bu kuruları bir karıştırıyorum. Daha sonra diğer sıvıları ekleyeceğim. Kuruları şöyle bir çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Şimdi diğer sıvıları ekleyebiliriz. 200 milim suyumu ekliyorum. Yarım su bardağı kadar sütümü de ekliyorum ve son olarak da zeytinyağımı ekliyorum. Zeytinyağını sıvı yağ, normal ayçiçek yağı vesaire kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini elimle karıştıracağım. Ben bir eldiven giymeyi tercih ettim. İlk başta çok ele yapıştığı için. Şöyle güzelce karıştırıyorum önce. Daha sonra hamurumu kıvamı aldıkça toparlıyorum. Ekmeğin daha çıtır bir kıvamda olmasını istiyorsanız sıvı yağını birazcık daha artırabilirsiniz.
Şimdi harcımın içerisine biraz daha un ekliyorum. Unu kıvamı görmek için ekleyeceğimizden dolayı azar azar önce ilk başta 500 gramı ekledikten sonra eklemeyi tercih ediyorum. Şimdi yarım su bardağı daha ekliyorum. Hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi unumu böyle yarım su bardağından 1-2 parmak daha fazla kullandım. Hamurun kıvamı gayet yumuşak bir hamur olacak. Ona göre kıvamını eklersiniz. 500 gram üstüne yarım su bardağından çok azıcık daha fazla un ekledim ve hamurumu toparladım. Hamurumu elimle yoğurmak için elime birazcık daha un döküyorum ve hamurumu şöyle biraz tam toparlanana kadar yoğuruyorum. Evet, hamurumu yoğurdum, toparladım. Şimdi hamuru 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Mayalanmayı hızlandırmak için fırınımı 50 derece açtım, ısıttım, geri kapattım. Şimdi fırınımın içerisine hamurumu koyuyorum ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, ısıtıp kapattım. 50 derece fırında hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel küçük hamurumuz bu şekilde kabardı. Şimdi hamurumu açıyorum ve önce bir elimle şöyle havasını alıp toparlayacağım. Mayalanan hamurumu ben şekil vermek için şöyle bir tepsinin üzerine tepsiyi unlayıp şeklini vereceğim. Hamur gördüğünüz gibi biraz ele yapışan gayet çok yumuşak bir hamur kıvamında olacak.
Evet, hamurumu şimdi tepsiye alıyorum. Hamuru rulo şeklinde yapacağımız için isterseniz normal benim kullandığım gibi bir kalıba koyabilirsiniz. İsterseniz de şimdi bu şekilde tepside şöyle bir önce arasını açıyorum. Daha sonra bir köşesinden bu şekilde rulo şeklinde içeriye doğru katlıyorum. Katladığım hamurun her iki ucundan da şu şekilde hafif içeriye doğru bir katlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi uç kısımlar daha düz olacak. Şöyle hafif açıyorum ve kalıbıma uygun olacak şekilde şeklini verdim. Kalıbımın içerisine bu şekilde bir yağlı kağıt serdim ve kenarlarına da hafif bir sıvı yağ sürdüm. Şimdi hamurumu kalıbıma alıyorum. Hamurumu kalıbıma yerleştiriyorum. Hamuru kalıba koyduktan sonra birazcık daha kabarana kadar fırında yine yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Evet, şimdi hamuru kalıbıma koydum ve üzerine de birazcık daha sıvı yağ ekleyeceğim. Ben zeytinyağı sürdüm. Şöyle hafif birazcık damlatıyorum ve elimle üzerini güzelce gezdiriyorum. İsterseniz süt de sürebilirsiniz ama zeytinyağı ya da sıvı yağ sürünce daha böyle çıtır bir kıvamda oluyor. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum yarım saat kadar üzeri açık bir şekilde böyle kalıpta biraz daha mayalanmaya bıraktım. Gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derece fırında ekmeğimizi pişirmeye götürüyorum. Fırının içerisine bir kap içerisinde su koydum. 20-25 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, ekmeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, kızardı. Şimdi biraz dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra dinlendikten, soğuduktan sonra sunuma geçiyorum.
Evet, ekmeğim soğudu. Kesmeyi mutlaka soğuduktan sonra yapın, yoksa ekmeğimiz hamurlar. Şimdi soğuyan ekmeğimi kesmeye geçeceğim. Önce şöyle size göstermek istiyorum. Çok güzel pişti. Hem sandviç ekmeği olarak kullanabilirsiniz. Şimdi sunuma geçiyorum. Evet, ekmeğimiz çok güzel oldu. Eğer videoyu izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'da bizi Nefis Anne olarak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.